Herbamina İnülin ve Bromelain Kahve, sindirimi destekleyen doğal içerikleriyle bilinen fonksiyonel bir kahvedir. Özellikle kilo kontrolüne yardımcı olmasıyla dikkat çeker. Formülünde yer alan inülin, bağırsak sağlığını destekleyen bir prebiyotiktir. Bromelain ise ananas özünden elde edilen, sindirimi kolaylaştıran bir enzimdir. Metabolizmayı destekleyici etkileriyle öne çıkan bu özel kahve, hem keyifle içilebilen hem de sağlık dostu bir takviyedir. Şeker ve tatlandırıcı içermeyen yapısıyla sağlıklı yaşamı desteklemek isteyenler tarafından tercih edilir. Ne işe yarar? Sindirim sistemini destekler, inülin ve bromelain sayesinde bağırsak hareketlerini düzenlemeye yardımcı olur. Kilo kontrolüne yardımcı olur, tokluk hissini artırabilir, böylece fazla yeme eğilimini azaltabilir. Metabolizmayı destekler, içeriğindeki doğal enzimler ile vücudun enerji kullanımını artırabilir. Bağışıklık sistemini destekleyebilir, prebiyotik etkisiyle bağışıklık sistemine dolaylı katkı sağlar. Şişkinlik ve hazımsızlığa iyi gelebilir, özellikle ağır yemeklerden sonra sindirimi kolaylaştırabilir. Nasıl kullanılır? Bir fincan sıcak suya, yaklaşık 150-200 ml, bir paket Herbamina İnülin ve bromelain kahve eklenerek karıştırılır ve günde bir kez tüketilir. Tercihen sabah aç karnına ya da öğünlerden önce alınması önerilir. Düzenli kullanımda etkili sonuçlar gözlemlenebilir. Hamilelik, emzirme ya da kronik rahatsızlığı olan bireylerin doktor tavsiyesiyle kullanması önerilir. Kullanıcı yorumları kullanan kişiler, kahvenin şişkinlik şikayetlerini azalttığını, tuvalet düzenini iyileştirdiğini ve tokluk hissi verdiğini belirtiyor. Özellikle formunu korumaya çalışan bireyler tarafından sık tercih ediliyor. İçimi kolay, tat olarak da klasik kahveye yakın olduğu ifade ediliyor.